Avukatların barodan kayıtlarının silinmesiyle sonuçlanan disiplin yaptırımları uygulandığına dikkat çekilmiştir. Raporda disiplin süreçlerinin şeffaf ve adil olmadığı, yakın zamanda barodan ihraç edilen ya da ruhsatları askıya alınan avukatların birçoğunun politik anlamda hassas olarak kabul edilen davalar üzerinde çalıştıkları, disiplin prosedürlerinin hassas davaları üstlenen avukatları cezalandırmanın bir aracı olarak kullanıldığı izlenimi uyandığı açıklanmıştır. 2019 yılında Uluslararası Barolar Birliği İnsan Hakları Enstitüsü, Azerbaycan Barosu'nu keyfi gerekçelerle barodan ihraç edilen tüm insan hakları avukatlarının ruhsatlarını derhal iade etmeye ve Azerbaycan'da avukatlık mesleğinin bağımsızlığını baltalamak yerine korumaya çağırmıştır. İnsan Hakları İzleme Örgütü'nün 2019 yılında Azerbaycan ile ilgili tespitlerinde gözaltında işkence ve kötü muamele, örgütlenme özgürlüğü, avukatların mesleki faaliyetlerine yersiz müdahale ve medya özgürlüğünün önüne geçen kısıtlamalar dahil olmak üzere insan hakları sorunlarının olduğu yerde durduğu vurgulanmıştır. Mesleklerini serbestçe yerine getirmelerini engelleyen bir tehdit olarak ortaya çıkmıştır. Mesleklerini ifa etmesinin önüne geçirmek için bir girişimde bulunulmuştur. 2018 tarihi itibariyle Hukuk Muhakemeleri Usulü Kanunu,